Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülleri törenine katıldı. Kimsenin yaşam tarzına bakmıyoruz diyen Erdoğan, sanatı ve sanatçıyı desteklemeye devam edeceklerini vurguladı.
Her alanda olduğu gibi kültür ve sanatta da kimsenin dünya görüşüne, yaşam tarzına, siyasi tutumuna bakmıyor, bu ülkeye, bu millete, bu topraklara aidiyet duyan herkesi baş tacı etmeye özen gösteriyoruz.
Siyasetin sıcak başlıklarına değinmedi. Gündemi bu kez farklıydı.
İlhamını kendi kültüründen, toplumundan, geçmişinden ve köklerinden alan her sanatçı bizim başımızın tacıdır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Beştepe'de Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülleri töreninde konuştu. Neoliberal kültür akımlarına karşı sanatımızı muhafaza etmeliyiz dedi.
Sanatçılarımız hani büyük adam derler ya, bizim nazarımızda işte o büyük insandır.